Bir gün iki arkadaş birlikte PES oynarken
Oğlum FIFA daha iyi ya.
işte bu tarihte bir ilkti. Dünyadaki ilk küfürdü bu.
O ne demek?
Bilmiyorum ki, ağzımdan kaçtı.
İşte bu adam da dünyaya küfürü yayan adamdı.
Benim bunu gidip arkadaşlarıma söylemem lazım.
Ve bir kaos oldu. Herkes küfür ediyordu. Bir gün herkes küfür edecekti. Ama asla ilk küfür eden bilinmeyecekti. Arkadaşlar abone ol.